Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beğeni.com web sitesiyle birlikte abone kasmayı göstereceğiz arkadaşlar. YouTube abone kasma. Biliyorsunuz ki biz bunları düzenli video çekmeye başladık arkadaşlar. YouTube'umuz abonemiz 1000'i geçti arkadaşlar. Güzel yerlere geldik. Şimdi devam serisini çekelim size. Başlayalım şimdi arkadaşlar. YouTube ile giriş yap diyoruz arkadaşlar. Buradaki kodu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kopyaladıktan sonra kodu arkadaşlar diğer sayfaya yönlendiriyor sizi. Oradan arkadaşlar kodu giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra arkadaşlar benim açtığım fake hesapla görüyorum. Diğerleri bana ait. Girdikten sonra arkadaşlar burada onay vermeniz gerekiyor. İzin ver dedikten sonra arkadaşlar sizin cihazınız tamamlanıp geri kapatıp geri ana sayfaya geldikten sonra otomatik kendinden açılıyor. Bir sayfayı yenileyin arkadaşlar. Sayfa açılmış oluyor. Burada arkadaşlar abone arttırma, kredi kazan şeklinde iki platform var. Abone arttırmayı görüyoruz arkadaşlar. YouTube stüdyosuna gireyim arkadaşlar, size göstereyim abone sayısını ilk başta. Geliyorum gelmedi söyleyeyim. 1013 arkadaşlar abonemiz var. Şimdi sayfaya gelelim. Kanalımızın tıklayalım. Hakkından kısmından linkimizi kopyalayalım arkadaşlar. Sonra girdiğimiz sitenin linkini buraya yapıştırıyoruz, kanalımızın linkini. Ve arkadaşlar burada linki girdikten sonra başındaki YouTube şeyini sildikten sonra 15 kredi girip buraya tıkladıktan sonra gönder diyoruz arkadaşlar. Onaylıyorum diyorum. YouTube abone arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve okey diyor, başarılı. Şimdi bir kredi kalmış. Onu da gönderelim arkadaşlar. Bunu tekrar siliyoruz arkadaşlar. Bir tane diyorum ve gönderiyorum arkadaşlar. Kredinin 0 diyor arkadaşlar. Şimdi YouTube stüdyosuna gelelim. Sayfayı yenileyelim. 20 olmuş arkadaşlar. Bakın hemen geldi. Şimdi diğer hesabını göstereyim arkadaşlar. Hesabın. Bu da arkadaşlar diğeri. Bunda da giriş yap diyorum. Bunda da kodu kopyalıyoruz yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı. Sayfaya giriş yap diyorum. Sayfaya giriş yaptıktan sonra kodu giriyoruz arkadaşlar tekrardan. Buradan da yine aynı şekilde onay veriyoruz. Onay verdikten sonra arkadaşlar izin ver dedikten sonra tekrar ana sayfaya dönüyoruz. Siliyoruz. Ana sayfaya tıkladıktan sonra bir kere yeniliyoruz. Ve sayfa önümüze çıkıyor. Buradan arkadaşlar beğeni ve abone gönder diye iki platform var. Buradan arkadaşlar tekrar sayfamızın linkini kopyalıyoruz. Ve arkadaşlar abone arttır yürüyoruz. Buradan kanal linkini yapıştırdıktan sonra arkadaşlar tekrardan başını siliyoruz.
Buradan da 15 kredi diyorum. Gönder diyorum. Onaylıyorum. Şimdi dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Tekrardan arkadaşlar diğer kredimizi kullanmak için yine baştaki UC olan kısım kalıyor. Tekrardan siliyoruz ve gönderiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kredimiz sıfırlandı. Şimdi YouTube stüdyosuna gelelim. 20 idi. Şimdi kaç olmuş ona bakalım. 32 olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık hemen hesabınız düşüyor. Size bir güzel haber de söyleyeyim arkadaşlar. Saat başı bu platform arkadaşlar size kredi veriyor. Siz kullanmanız için saat başı abone kasabilirsiniz bu şekilde. Abone %20'si %30'u düşsün arkadaşlar. Ona takılmayın. Siz ne kadar abone kazanabilirsiniz ona bakın arkadaşlar. Çünkü YouTube'da abone kasma platform yasaklandı. YouTube platformu diyor ki kendiniz orijinal büyüyünüz. Onun için biraz sıkıntılı abone kasmak YouTube'da arkadaşlar. Onun için biz bu tarz videolar bulmaya çalışıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum kısmında sorularınızı cevaplayacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.